Herkese merhaba. Bugün sizi zamanın ötesinden gelen bir felsefeyle tanıştıracağım, stoacılık. Çoğumuz bu kelimeyi duyunca sert yüzlü bir filozof, duygusuz bir yaşam ya da sadece sabırdan ibaret bir öğreti hayal ediyor olabiliriz. Ama gerçek bundan çok daha derin. Bugün stoacılığın sadece meşhur yönlerini değil, gizli kalmış hazinelerini, az bilinen ilkelerini ve hayatınızı değiştirebilecek bakış açılarını keşfedeceğiz. Stoacılık, milattan önce üçüncü yüzyılda Zenon tarafından kurulmuş bir felsefe akımıdır. Ama stoacılar sadece, nasıl yaşamalıyız, sorusunun peşine düşmemiştir. Onlar için felsefe, yaşamla birebir iç içe bir sanattı. En temelde stoacılık şunu söyler, kontrol edebildiğin şeylere odaklan, geri kalanla savaşmayı bırak. Bunu söyleyen Epiktetos'tur, eski bir köledir. Ama söyledikleri öyle evrenseldir ki bugün bile yönetici koçlarının, psikologların ve sporcuların dilindedir. Birçok insan stoacıların duygusuz olduğunu sanır. Oysa bu, büyük bir yanlış anlama. Stoacılar duyguları bastırmaz, anlar ve dönüştürür. Çünkü onların inancına göre, duygu bir tepki değil, bir yorumdur. Marcus Aurelius der ki, beni rahatsız eden şey, olan biten değil, onun hakkında düşündüklerimdir. Aslında modern psikolojideki bilişsel davranışçı terapinin temelidir. Stoacılığın kalbinde bilgelik vardır. Ama bu, kitaplardan öğrenilen bir şey değil. Gerçek bilgelik, eylemlerle ortaya çıkar. Seneca şöyle der, uzun yaşamak için değil, iyi yaşamak için çabala. Stoacılar için yaşam süresi değil, yaşam kalitesi önemlidir. Ve bu kalite, başkalarıyla değil, kendinle olan ilişkinde saklıdır. Sabır, çoğumuza pasif kalmak gibi gelir. Ama stoacılar için sabır, içsel bir dirençtir. Bir tür ruhsal kas gibidir. Epiktetos şöyle der, bedenin kuvvetiyle övünme, çünkü onu bir hayvan da geliştirebilir. Ruhunun kuvvetiyle övün. Onlar için gerçek güç, kendi içinde huzurlu kalabilmektir. Bir başka az bilinen yön, stoacılar, doğaya büyük saygı duyar. Doğaya uygun yaşamak, sadece çevreyle değil, insan doğasıyla uyum içinde olmak anlamına gelir. Marcus Aurelius der ki, evren değişimdir, hayat ise zihnin yorumudur. Onlara göre evrendeki her şey geçicidir ve bu geçicilik, bize özgürlüğü getirir. Çünkü kaybetmekten korkmadığın bir şey seni esir edemez. Stoacılık sadece filozofların değil, imparatorların, generallerin ve hatta samurayların da felsefesidir. Marcus Aurelius bir imparatordu. Onun günlüğü olan düşünceler, savaş meydanlarında yazıldı.
O her sabah kendine şu hatırlatmayı yapardı: bugün karşılaşacağım insanlar bencil, kibirli, hilekar olabilir. Ama onlar doğaları gereği böyledir, bu yüzden onlara kızmam. Hem liderlik hem de içsel barış için müthiş bir derstir. Modern hayatta stoacılık, neden bugün bu kadar popüler? Bugün Elon Musk, Tim Ferriss, Ryan Holiday gibi pek çok modern düşünür stoacılığa hayran. Çünkü bu öğreti, kaotik dünyada bir pusula gibi çalışıyor. Hedefini kaybedenler için bir yön, duygularına kapılanlar için bir zemin ve başarıyı yüceltenlere karşı bir denge sağlıyor. Stoacılık, bir öğretiden fazlasıdır. Bu bir yaşam pratiğidir. Her gün uygulanan, düşünceyle değil eylemle içselleştirilen bir yolculuktur. Bitirirken Seneca'nın şu sözünü hatırlayalım: hayat kısa değildir, biz onu kısa hale getiririz. Hayatında bir kez olsun dur ve kendine sor, ne istiyorum? Neyi kontrol edebilirim? Hangisine zaman harcamaya değer? İşte stoacılık tam burada başlar. Bugün duyduğunuz şeyler sadece felsefi alıntılar değil. Her biri, hayatınızı dönüştürebilecek bir pusula olabilir. Ve belki de bu video, sizi kendi içsel kontrolünüzün ustası olmaya davet ediyor. Bu videoyu buraya kadar izlediysen, bir şeyler seni içine çekmiş olmalı. Yorumlara düşüncelerini yaz, birlikte daha derinlere inelim. Ve eğer bu yolculuk hoşuna gittiyse, abone olmayı unutma. Çünkü bu sadece başlangıç, daha anlatacak çok şeyimiz var.